Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte odaş hissesini değerlendireceğiz. Aylık ve logaritmik grafikten bakacağız. Sonrasında ise günlük vadeye gelmek suretiyle minördeki işlem hareketliliğini anlamaya ve tespit etmeye çalışacağız. Arkadaşlar ODAŞ'ta bu şekilde bir görüntü çizmiştik. Majör görüntümüzdü. Coin Bulucu'nun huyunu biliyorsunuz. Var olan tüm datayı kullanıyoruz ve fiyatı belli bir kanal içerisinde sıkıştırmak suretiyle yapmış olduğu hareketliliği majörde anlıyoruz. Ana destek ve ana direnç bölgelerimizi belirliyoruz. Boğa piyasasında olduğumuz için ana destek bölgesi kırılmadıkça ne yapıyoruz? Düşüşlerin alım fırsatı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ana direnç bölgelerinin yukarı yönlü aşılmasıyla birlikte pozisyonumuzu daha da güçlendiriyoruz ve fiyatın daha yüksek yerlere gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde çizmiş olduğumuz bir görüntü var. iki bin on üç yılından itibaren gelen odaş hissesi ne yapıyor? Kanal orta bandına geliyor, kanal üst bandına geliyor, sonra kanal alt bandına geliyor ve en son kanal alt bandını iki bin yirmi iki yılında milimetrik olarak test ettikten sonra aylık anlamda hiçbir tane kırmızı mum yakmadan kanal üst bandımıza kadar gidiyoruz. Kanal üst bandımızın yukarı yönlü aşılamamasıyla birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayında kanal orta bandımız milimetrik olarak test ediliyor ve tekrardan biz kanal üst band seviyemize doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Günlük görüntülerimize gelelim ve fiyat hareketliliğini daha yakından anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar burada ne yaptı? Kanal üst bandının üzerinde kalıcılık sağlayamamasıyla düşen bir trend oluşturdu. Düşen trendimizi çizdik. Düşen trendimizin kırılmasıyla birlikte bakın altı T L civarında al pozisyonu veriyor. Sonrasında düşen trend kırılıyor. Yükselen trend oluşturuyoruz. İki tane yükselen trendimiz var burada. Bir tanesi fiyatın içine girmek suretiyle çizmiş olduğumuz birinci yükselen trendimiz ve ikinci yükselen trend desteğimiz bunlardan geçiyor arkadaşlar. Beklentimiz nedir? Bu trend bölgesinden almış olduğu destekle bakın fiyatlar düşüyor. Milimetrik olarak trend desteğimize geliyor ve biz bunu çizdiğimizde gördüğünüz gibi on dokuz Temmuz gününe biz bu noktamızı koymuştuk. Devamında ise yirmi dört Ağustos ve yirmi beş Ağustos'ta milimetrik olarak bu bölgelerden tepki geldiğini görüyorsunuz. Şimdi odaş hissesinde ne diyeceğiz? on iki nokta otuz T L'nin altında günlük kapanış yapmadıkça ilk hedefinin on dört nokta on T L'ler olduğunu, on dört T L'ler yani ortalama on T L'lerin üzerinde günlük kapanış yapmaya başlamasıyla ne yapacağız arkadaşlar? Fiyatın bir kanal boyu kadar daha gitmesini bekleyeceğiz. Bu kanalımızı klonlamak suretiyle fiyatı daha yüksek seviyelerde takip etmeye çalışacağız. Bakın kanalı klonluyorum, getiriyorum. Bu kırılan bölgenin üstlerine koymak suretiyle yeni hareketliliği tespit etmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dört T L'nin üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek artık odaş hissesinden beklentimiz kanal orta Bandına otuz beş kırk T L civarlarına kadar orta vadede gitmesi yönünde olacaktır. Uzun vadeli hedefi yüz T L yüz on T L civarlarıdır. Ancak orta vadede bizim beklentimiz öncelikle otuz beş kırk T L'lerin gelmesi, ancak çok önemli bir direnç bölgesinin elli T L'lerden geçtiğini bilmenizi isterim arkadaşlar. on dört T L'nin kırılmasıyla biz bu bölgeleri konuşacağız. on dört T L kırılmadıkça yeni kanalımızın hedef fiyatlarını konuşmayacağız arkadaşlar. on dört T L kırılırsa orta vadede hedefimiz otuz beş kırk T L'ler olacaktır. Bunun da üzerine çıkması halinde ise direkt ben yüz T L'lere gitmesini beklemem. elli T L'ler hedef olarak karşımıza gelecektir. Bunlar orta vadede olmasını beklediğimiz hedefler. on dört T L kırılmadıkça bu hedefleri konuşmaya gerek yok arkadaşlar. on dört T L'nin üzerinde kapanışlar yapmaya başlamasıyla bu hedefler konuşulacak. Odaş hissesinde uzun süre bekleyen, mağdur olan yatırımcılar belki de bu hedeflerin hayal olabileceğini düşünebilirler. Ancak teknik analiz ne diyorsa biz onu söylüyoruz arkadaşlar. Kimsenin düşündüğü değil, hatta coin bulucunun dahi düşündüğü değil. Bilim ve tekniğin ne diyorsa onun düşündüğü, onun söylediği daha değerlidir. Disiplinli bir şekilde bu destek ve dirençlere göre hareket ederseniz maksimum kazancı cebinizde görürsünüz. Ancak duygusallığı öne atarsanız, yok o düşecek, yok bu gitmeyecek, yok şu hayal, yok bu hayal peşinde gezerseniz ne yaparsınız arkadaşlar? Giden hissenin arkasından bakarsınız. Bilginin ve stratejinin olmadığı yerde kazanma diye bir şey olmaz. O yüzden bilgilerinizi lütfen geliştirin. Coin bulucuyla birlikte finansal okuryazarlığınızı daha yüksek seviyelere çıkartın ve kendi yatırımlarınızı lütfen kendi bilgilerinizle yapın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.